Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün dokuz Şubat iki bin yirmi altı. Bu benim ilk YouTube video denemem olacak. Yani bu konulara, bahsetmek istediğim konulara yavaş yavaş değinmek istiyorum. Daha önce bir kitap yazmıştım, İmparatorluğu Devralmak diye. Bunun, e, içeriği konusunda şu an bilgi vermeyeceğim. Ancak vermek istediğim mesaj on, on beş yıl önce, yani üniversitedeyken vermek istediğim mesajı alanlar oldu, almayanlar oldu. Kitabın ana fikrini, vermek istediğim mesajı pek çok kişi anlayamadı aslında ama şimdi ikinci bir kitap denemesi yapmak istiyorum. Yeni konularla. Yani benim bahsettiğim mevzular on dört on beş yıl önce, şu an daha yeni yeni ayyuka çıkan mevzular. Biliyorsunuz ki son zamanlarda Jeffrey Epstein mevzusu patlak verdi. Biz bunlardan, eee, on on beş yıl önce bahsederken herkes dalga geçiyordu. Şimdi şu an bahsedeceğimiz konulardan bahsetsek gene dalga geçecekler. Tabii ki mesela üzerinden on beş yıl geçmiş bahsettiğimiz mevzulardan daha yeni yeni insanlar tarafından anlaşılıyor. Şu an bahsettiğim şeyler de mesela iki bin yirmi altı desek şu an iki bin kırklarda demek ki yavaş yavaş anlaşılacak. Tabii o zamandan bu zamana kafa yapımız değişti. Pek çok şey okuduk, öğrendik. Kendimizi geliştirdik. Ancak hala dünya karanlık bir yer. Hala çok kötü bir yer. Nasıl dünya bu kadar kötülük ve zalimliğe mahkum oluyor? Onu hiçbir zaman anlayamayacağız, anlayamıyoruz. Şimdi ben dünyanın pek çok ülkesine gidiyorum. İşim dolayısıyla pek çok yeri görüyorum. Yani inanç sistemleri farklı, Müslümanlar farklı, Hristiyanlar farklı, Yahudiler farklı, Asya'daki inanç sistemleri farklı. Mesela Asya'da adam tanrı olarak mesela fil başlı bir heykeli görüyor yani. Ne bileyim, ejderha kafalı bir heykele tapınıyor. Bunların ben oralara gittiğimde bunların çektiğim görselleri de var yani. Nasıl bu inanç sistemlerini sahipler onu da anlamış değilim. Ya aslında ben anlıyorum da insanlara bunu anlatınca insanlara garip geliyor, komik geliyor. Yani insan nasıl ejderha kafalı bir tanrıya inanabilir mesela? Hani ben bunca yıldır bunları araştırdıktan sonra tabii ki bana mantık çerçevesi içerisinde geliyor bazı şeyler.
Ama mesela orada işte ben biraz oradaki arkadaşlara sorduğumda işte <clears throat> rahip var diyorlar. İşte bir tanrı rahibi cezalandırmış, işte hayvandan insana dönüştürmüş. Daha sonra reenkarnasyonla tekrardan hayvana dönüşeceğiz gibisinden, e, yeryüzünde böyle değişik yaratıkların olduğundan bahsediyorlar yani. Okyanuslardan çıkan yaratıkların tanrı olarak görüldüğünden. Yani ben bunları işte Asya ülkelerine gittiğimde, Japonya'ya, Çin'e, Tayland'a gittiğimde bunları gerçekten gördüm yani. Bunlar havalimanlarında bile var bu tarz semboller, heykeller, işaretler. Şimdi biz kendi açımızdan bakarsak tabii e, İnsanoğluna indirilmiş kitaplar var. Tevrat, İncil, yani eski eski ahit olarak Tevrat, eski ahit, yeni ahit, İncil olarak gözüküyor. Aslında tek bir kitap olarak bunu düşünmemiz lazım. Eski ahit, yeni ahit, yani eski ahitin devamı yeni ahit olarak. Tabii onlardan sonra bizim kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim geliyor. Kur'an-ı Kerim'de pek çok şey açıklanıyor aslında ama tamamen Arapçaya biz yabancı olduğumuzdan, yaban yani Arapça diline, yani bunu aslında şu açıdan söylemek istiyorum. Bir laik bir sistem var Türkiye'de. Laiklik getirilmiş. Pek çok kişi Arapça diline ön yargılı olarak bakıyor. Aslında mesela İngilizce gibi bir dil olarak, ikinci bir dil olarak öğrenilse pek çok şey aslında kolay anlaşılabilir vaziyete gelecek. Ancak okuduğumuz hiçbir şeyi, yani Arapçadaki kelimelere tamamen kavrayamıyoruz. Çünkü o dile karşı, o kelimelere karşı, anlamlarına karşı bir aşinalığımız yok. Elimizden geldiğince bazı şeyleri çevirip işte bu e, anlamlandıran kişiler var tabii ki. Saygı duyduğum insanlar var. Bunlar gerçekten mükemmel bir şey yapıyor. Mükemmel bir e, oradaki çözümlemeyi yapıp anlamlandırıyor ve sunuyor. Daha sonra bu kişileri de söylerim yani başka yayınlarda. Ancak şunu belirtmek isterim ki bizim için çok zor bunu anlamak. Arapçadan komple Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlaması bizim açımızdan çok zor. Tabi bazı e, yapbozun parçalarını birleştirince tamamen anlaşılıyor. Mesela pek çok tarihte pek çok, pek çok destan var. Aslında yani ortak bir hikayeye de dayanıyor bu kutsal kitaplar. İşte yaratılış kısmında cennetten kovulan varlıklar pek çok destanda aynı şekilde geçiyor. Ondan sonra ne bileyim işte ee, bir ağaca yaklaşma deniyor mesela Kur'an-ı Kerim'de. O ağacın meyvesini yemeyin diyor İncil'de.
O ağaç ne mesela? Ko- koskoca bir insanlık yani yüz binlerce yıldır belki de yaşıyor yani. on iki bin yıl deniyor ama ben yüz binlerce yıl olduğuna inanıyorum. Belki de milyonlar yani. Koskoca bir insanoğlu o kadar binlerce yıldır yaşıyor. Yani ee, bir elma yüzünden mi yani biz cennetten kovulduk? Cennetteydik ve şu an buradayız. Cennetteyken yani her şey sonsuz, sınırlı bir şey yok. Her şeyi elde edebiliyorsun. Her şeyi ee, anında sahip olabiliyorsun. Her şeye sahip olabiliyorsun. Sonsuz bir hayat, ölüm yok. Yani mantık çerçevesinde düşününce bir elmaya elmayı yeme diyorlar. Sen gidip o elmayı yiyorsun ve oradan kovuluyorsun. Aslında yani çok komik geliyor bir yerden sonra. Bir meyve yüzünden koskoca bir insan topluluğu yani yüz binlerce yıldır her insan bu hayatı yaşıyor, gelip geçiyor. Şimdi bu elma mevzusuna daha sonraki e, yayınlarda değineceğiz. Elma, ağaç. Yani burada kısaca bahsetmek gerekirse ayette bahsedilen ayetteki e, açıklama şu şekilde yazılmış. La takrabu şecere diyor. La takrabu şecere dediğinde bizim anladığımız şey, yani Arapça olarak anlayabileceğimiz şey la yok yani e, olumsuz bir anlam katıyor. Nasıl İngilizce'de don't diyorlar mesela veya no diyor bir kelimenin önüne, bir fiilin önüne no geldiğinde la o anlamı veriyor. Takraba dediğimizde akraba olmak anlamı fiili. La takraba akraba olma. Kimle? Şecereyle. Şimdi şecere dediği şey ne mesela? Şecere bizim bildiğimiz secere var. Şecere diye Arapçadan geliyor. Secere soy ağacı demek, kütük demek. Yani kim, eski kimliklerde mesela kütük diye bahsedilirdi. Aile soy ağacı. Şimdi e, bu soy ağacına yaklaşma. Buraya yaklaşırsan, bu soya yaklaşırsan, onlarla yani bir samimiyet kurarsan sen buradan kovulursun. Mesela Tevrat'ta bu nasıl geçiyor? İyi ile kötüyü bilme e, erdemine ulaştı diyor insan diyor yani. O ağaçtan yiyerek, o ağaca yaklaşarak iyi ile kötünün erdemine ulaştığından Tanrı'nın e, vasfından vasıf aldı deniyor. Peki İncil'de niye mesela elmayı yeme diyor, elmayı yiyor, oradan atıl, atılmış oluyor cennetten. Yani burada kavram kavramları biraz irdeledikten sonra şunu anlamamız gerekiyor. Bu şecere bir soy olarak düşüneceğiz. Yani şecere bir soy.
Adem ve eşi cennetteydi diyor. Oradan diyor e, meyveleri yiyin diyor sınırsız olarak diyor. Her şeyden rızıklanın diyor. Ancak diyor şu ağaca yaklaşmayın diyor. O ağaca yaklaşırsan diyor işte zalimlerden, ihanet edenlerden olursunuz diyor. Şimdi e, benim burada an, anladığım şey yasak bir e, türle insanoğlunun birleşmesi yani. Yasak bir ilişki doğuyor oradan. Yasak bir ilişki doğduğunda ise karşımıza e, iki soy çıkmış oluyor. Adem'in Kur'an'da Adem'in eşi olarak Havva'dan asla bahsetmiyor. Adem'in eşi olarak geçiyor. Havva Tevrat'ta geçiyor. Yahudi kaynaklı bir e, bilgi olarak düşünürsek, yani Yahudilerden gelen bir soy ve diğer insan soyu. Peki Yahudilerden gelen soy genetik olarak değişmiş bir soy. Tüm peygamber kıssalarında da hep çocuk, e, büyük çocuk, küçük çocuk kıssası üzerinden gider aslında. Yusuf'ta, İbrahim'de, Nuh'da, Adem'de, Habil, Kabil kıssaları sürekli bir e, çatışma, iki, iki kardeş arasında bir çatışma ve e, birbirlerine bir düşman olma durumu var. Yani şöyle düşünürsek mesela biz kendimizi Adem soyu, Adem'den gelen, Adem'in ilk eşinden gelen soy olarak düşünürsek şunu e, çıkarım yapıyorum. Mesela genetik olarak bizim e, yani bizim yapımızda bulunan genetik olarak oluşturulan sistem merhamet duygusu, acıma duygusu, yardımseverlik, ne bileyim işte bu duygular hakim. Daha hakim yani. Tabii bu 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 soyda da baskın e, kötü yanlar zaman zaman açığa çıkabiliyor ama genetik olarak bu e, bu taraf daha hakim. Ancak diğer soyda kötülük, açgözlülük, işte ne bileyim kabalık, zalimlik o e, o şey daha yatkın yani. Genetik olarak onlar o merhametsizliğe daha yatkın. Bu sebeple mesela İsrail'in Filistin'de yaptıkları, Amerika'nın işte dünyanın pek çok yerinde yaptıkları, Irak'ta üç buçuk milyon insanın öldürülmesi, yani bir acıma duygusu yok onlarda. Daha az yani. Aslında birbirlerine karşı olabiliyor ama insanoğlunu e, alt varlık olarak gördükleri için, kendilerini daha üstün olarak gördükleri için yani karşı tarafı yok etme güdüsüyle hareket ediyorlar. Benim buradan çıkarımım bu şekilde. Şimdi şunu söylemek istiyorum bu konuda başka.
Şimdi bu İsrail tabi durdurulamıyor. Yani şeyden, zalimlikten güç alıyor ve bunu zalimlikle bütün, yani kendisine karşı olan herkese çok rahat bir şekilde uygulayabiliyor. Ama mesela biz bizim e, sistemimizde mesela Türk düşman hani zor, şeydeyse böyle yani savaşamayacak durumda olsa ona bir acıma duygusu, yani bizim tarihsel sürecimizde incelediğinde hep bir düşmanın bile diyor merti olsun diyor yani. Düşmanı bile şey görüyor. Hani onda bir kılıç yoksa sende varsa düşmana o şekilde bile saldırmıyor yani. Ama mesela diğer tarafta çocukları bile çok rahat bir şekilde öldürebiliyorlar. Kadınları, çocukları hiçbir şekilde acımadan yani. Şimdi bu genetik baskınlık tabii dünyaya bu şekilde yansıyor. Tabii bunları son zamanlarda şöyle e, tasvir ediyorlar. Kırmızı kan, mavi kan. İşte mavi kan soyu, kırmızı kan soyu. Bizim kırmızı kandan geldiğimizi söylüyorlar. Onların mavi kandan geldiğini söylüyorlar. Yani aslında tabii renk olarak bir farklılık yok ama genetik olarak bir farklılık var yani. O e, D N A'nın içinde nasıl bir sistem oturtulmuşsa yani o yasak ilişkiden doğan çocuktan gelen soy, e, diğer tarafta Adem'in ilk eşinden gelen soy, mesela Adem'in oğullarında bile bu ayetlerde şu şekilde açıklanıyor. Habil ve Kabil oluyor. Biri bir eşinden Habil, bir eşinden Kabil oluyor. İyi soy ve kötü soydan. İkisinden işte ikisi Tanrı'ya e, bir sunak sunuyor, yani kurban sunuyor. Orada şey olarak geçiyor yani tarlalarından ürünler verdiler vesaire gibi bir e, kurban sunak şeklinde geçiyor. Tabi e, Kabil'inkini beğenmiyor Tanrı. Habil'inkini beğeniyor. Daha sonra Kabil Habil'e bu şekilde kendisi hani kendi kendi sunağının beğenilmediği için Kabil Habil'i öldürüyor. Yani ilk şey burada başlıyor aslında. İki soy arasındaki düşmanlık. Ondan sonra işte Adem'in başka bir çocuğu oluyor. Oradan bir soy devam ediyor. Tabi şey olarak düşünürsek, Kur'an-ı Kerim'in sistemi açısından düşünürsek ilk e, cennetteyiz. Yani insanoğlu cennette ins ve cin kavimleri var diyor mesela cennette. Demek ki yani dünyaya gelmeden önce bir kavimler var yani. Hem insan hem cin kavimleri cennette yaşıyor yani. Bir de şu mevzu var yani şunu anlayamıyorum. Cennetten kovulurken cennetteyken şeytan Adem'i kandırıyor. İşte sembolik olarak meyve yediriyor. Peki şeytanın ne işi var cennette o, o zaman?
Demek ki şeytan da cinlerden, tabi cinlerden olduğunu zaten ayetle tasdik ediliyor Kur'an'da. O da mesela demek ki cennette yaşıyor o süreç içerisinde. Şimdi e, cennetten kovulma hikayesi var. Birbirinize düşman olarak aşağı inin diyor. Birbirlerine düşman olarak aşağı inin derken neyi kastediyor mesela? Yani pek çok aslında Kur'an üzerinden gidince pek çok e, mantık çerçevesi içerisinde bulabileceğin şeyler oluşuyor. Mesela Necm suresi var, Yıldız suresi, Necm yıldız demek. Necm suresi, o surede Sidretül Müntaha diyor. Cennetül Mevla onun yanında diyor. Sidretül Müntaha işte Cebrail orada, Hazreti Muhammed orada, oraya gidiyor yani. Ondan sonra Sirius, e, Şira yıldızının Rabbi de benim diyor. Şira yıldızı mesela normal bildiğimiz gökyüzünde bir yıldız yani. Cennet ve cennet Sidretül Münteha kavramından bahsederken yıldızdan bahsediyor yani. Aslında yani mantık çerçevesinde düşününce Cebrail mesela ufkun ötesin, ufkun ötesinden geliyor. En, en yüksek ufuktan geliyor. En uzak ufuktan geliyor. Ya gökten gelen, gökten getirilen vahiy var. Var. Ee, yani gökyüzünden geliyor yani bu Cebrail. Bunu ayetlerle açık bir şekilde belirtiliyor. Gökyüzünden, yani bizim insanoğlunun tohumları, cennet dediğimiz yer gökyüzünde bir yer olarak düşünüyorum ben mesela. Tamamen bunu böyle mantık çerçevesi dışında düşün, düşündürtüyorlar yani yüz, yüzlerce yıldır düşündürtmüşler. Böyle düşündün mü hep bir böyle şey olarak düşünüyorsun. İşte ruhsal varlıklar, hiç, hiçbir zaman temas kuramayacağın, gö, e, hiçbir zaman temas kuramayacağın, göremeyeceğin varlıklar olarak düşünülüyor. Tabi ama mesela büyü ve şey yasaklanıyor Kur'an'da. İşte ona yaklaşmayın diyor. Büyü yapmak yasak mesela. Peki büyüyle büyü yapan kim yani? Bunun ilmine sahip olanlar kimler? İşte Kabala büyü kitabı var mesela. Kabala üzerinden, Kabala'daki bilgilerle bunu yapıyorlar. Tabii nasıl, neyi elde ediyorlar yani? Bunlarla bizim e, bizim bilmediğimiz neyi elde ediyorlar? Mesela işte masonlar deniyor. Masonlar sürekli bir ayinleri var. Ayinleri yer altında, işte ne bileyim tapınaklarda, bilinmeyen gizli yerlerde bir ayin gerçekleştiriyorlar. Ama bunu kimse bilmiyor mesela. Ne yaptıklarını kimse bilmiyor.
Ee, orada mesela ne yapıyorlar, ne elde ediyorlar, ne kimle görüşüyorlar. Ve neden maske takıyorlar mesela, birbirlerini görmüyorlar. Mesela Arşiv seksen bir diye Netflix'te bir film vardı. Orada bir ayin yapılıyor. Gö- orada bir varlık geliyor şeye, dizide. Yani çok ilginç gelen bir diziydi o zaman. Arşiv seksen bir olması lazım ismi, Netflix'teydi. Ya bence de yani öyle bir şey düşünülüyor. Burada bizim yani e, vurgulamak istediğimiz şey